Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere Türkiye Karate tarihinde kata dalındaki ilk dünya şampiyonluğunu yaşadığımız altıncı Ümit Genç ve yirmi bir yaş altı Dünya Karate Şampiyonası'nı anlatacağım. Bu yarışma on üç on beş Kasım iki bin dokuz tarihinde Fas'ın Rabat şehrinde yapıldı. Ve bu yarışmaya biz Ümit Genç erkek takım kata olarak katıldık. Ben, Abdülatif Altuntaş ve Hüseyin Can Tenş ile beraber. Bu bölüme kadar anlattığım kısımlarda dünya şampiyonu olduğumuz güne kadarki yaşadığım süreci anlattım. Kendi tecrübelerimi, kendi bakış açılarımı anlattım. Çıkardığım dersleri anlattım. Bu videoda ise o günü anlatacağım size. Yani on beş Kasım iki bin dokuz tarihini anlatacağım. Oraya gittiğimiz zaman ısınma antrenmanları yaptık. Isınma antrenmanlarımızı yaptığımız salonda bizimle beraber Mısırlı rakiplerimiz de vardı. Mısır bizden önceki dünya şampiyonasında dünya şampiyonu olmuş bir ülkeydi. Tabii bizim yarışan takım yeni bir takımdı. Yani Ümit Genç'in yeni takımıydı. Fakat Mısır o dönem çok büyük bir çıkış yakalamıştı katada. Hem kızlarda hem erkeklerde dünya derecesi alan bir takım haline dönüşmüşlerdi. Biz de ısınma salonuna gittiğimizde, ki ısınma salonu bir okulun spor salonu gibiydi. Yani öyle bir yer ayarlamışlardı bizlere. Orada antrenmanlarımızı yaptığımızda Mısır takımının aslında o kadar iyi bir takım olmadığını görmüş olduk. Sürekli dengeleri bozuluyordu. Sürekli anlaşmazlık yaşıyorlardı. Ve bu bize müthiş bir özgüven kazandırdı. Zaten maça gidene kadar çok iyi bir hazırlık süreci geçirmiştik ve kendimize çok güveniyorduk. O ısınma alanında da onları daha yakından görünce kendimize güvenimiz daha da arttı. Hatta şöyle bir şey hatırlıyorum. Onlar antrenmanlarını yaparken, katalarını yaparken sürekli dengeleri bozuluyordu. Artık nasıl bir antrenman programı izledilerse ki Mısırlılar karateden daha çok fiziksel performans yönelik antrenman yaparlar. Onlar orada antrenmanlarını yaparken yani ayakta duramadıklarını biz böyle gülerek eğleniyorduk onlarla. Tabii onlar görmeden kendi aramızda eğleniyorduk. Özgüvenimiz çok artmıştı onları görünce. Demiştik ki Mısır takımı bu mu? Ayakta bile duramıyorlar. Biz bunları yeneriz demiştik. Bir gün sonra maçlar başladı ve biz on beş Kasım'dan bir gün önce, yani on dört Kasım günü bir ter antrenmanı yapalım dedik ve ısınma salonuna gittik. Isınma salonuna gittiğimiz zaman bütün rakiplerimizi gördük. Rusya'yı, İtalya'yı, Fransa'yı, İspanya'yı hepsini gördük. Ve o kadar şaşırdık ki uzaktan mükemmel görünen takımlar yakından berbat görünüyorlardı. Daha doğrusu berbat değillerdi ama biz onları öyle görüyorduk. Çünkü biz çok iyiydik. Biz kendimizi çok iyi hissediyorduk. Ve onları gördüğümüzde şunu söylemiştik. Bu maç bizim, önümüzde kimse duramayacak diyorduk. Zaten her zaman böyledir. Baktığınızda çok zorlu rakipler, uzaktan çok zorlu görünen rakipler, çok zorlu görünen durumlar içine girdiğinizde aslında o kadar zor olmadığını anlarsınız. Korku bir şeyi yapmadan önce aslında sizi sarar. Cesaret o korkunun üzerine gitmektir. Ve olayın içine girdiğinizde aslında o kadar korkulacak bir şey olmadığını anlarsınız. on beş Kasım sabahı uyandık. Tabi uyandık ama ne kadar kendimize güvensek de Gece hiçbirimiz uyuyamamıştık heyecandan. Maç alanına gittik ve ısınma salonunda Adnan hocamızla beraber ısınmamızı yaparken gitgide rahatladık. Ve maç başladı. Turnuvanın ilk maçı bizim maçımızdı. Birinci turda kırmızı kuşak olarak, yani Aka olarak Karadağ'la çıktık ve beş sıfır yendik. İkinci turumuzda Avusturya'yla çıktık ve onları da beş sıfır yendik ve çeyrek finale çıktık. Çeyrek finalde rakibimiz İspanya'ydı. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Biz Türkiye olarak katada belli başarılar elde etmiştik. iki bin dokuz yılına kadar birçok sporcu katada başarı elde etmişti. Dünya ikincilikleri, dünya üçüncülükleri, Avrupa ikincilikleri vesaire elde etmişlerdi. Ama bizi en çok zorlayan ülkelerin başında İtalya ve İspanya geliyordu. Çünkü İspanya ve İtalya katada dünyaya kendini kanıtlamış iki ülkeydi. Ve biz İspanya'yı dört birlik bir skorla geçtik ve yarı finale çıktık. Yarı finalde yine katada oldukça başarılı bir ülke olan Fransa ile karşılaştık. Fransa'ya Unsu katasını çizdik. Onlar da bize Kankusho katasını çizdiler. Ve kendimizden o kadar emindik ki biz yarı finale çıktık. Bu maçı alacağız ve finale çıkacağız. Ve biz Fransa'yı dört bir yenerek finale çıktık. Müthiş bir sevinçti bizim için. Ve finale çıktığımızda rakibimiz Mısır'dı. O ısınma alanında sürekli dengeleri bozulduğu için kendi kendimize eğlendiğimiz takımla finale çıkacaktık. Ve şunu söyledik birbirimize: biz bunları yeneriz. Gözümüze büyütmemize hiç gerek yok. Çıkacağız. En iyi katamızı yapacağız ki en iyi katamız Goshosho katasıydı. Ve biz o kataya bunka hazırlamıştık ve biz onları yeneceğiz demiştik. Ve final oldu. Ve Mısır o kadar fazla hata yaptı ki. Dengeleri bozuldu, motivasyonları dağıldı, güçsüz başladılar kataya, güçsüz bitirdiler. Fakat biz kendimizden çok emindik. Biz Goshosho katasını yapıp bitirdik, onlar yaptı ve bayraklar kalktığında Türk karate tarihinin kata dalındaki ilk dünya şampiyonu olan sporcular olduk. Ve hayalime ulaşmıştım. Ve ben hedeflerimi tek tek gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyordum. Ve otelimize döndük yarışmadan sonra. Kendime şöyle dedim: vay be Mustafa, yani bir hedef koydun, hedefini ilerledin, engellere takılmadın ve gerçekleştirdin. Bu hikayeyi ben çok fazla öğrencilerime anlatıyorum, sporcularıma anlatıyorum. Onların bundan ders çıkarmalarını bekliyorum. Bugüne kadar olmayan bir zaferi elde etmek müthiş bir his. Bu inanarak ve azimle çok yoğun ve sistemli bir çalışmanın ürünü. Her sabah beşte kalkıp koşmanın ürünü. Bu İstanbul'dan Ankara'ya gitmenin ürünü. Bu Ankara'dan İstanbul'a gelmenin ürünü. Bu hedef için yaz kış demeden çalışan gençlerin ve onlara destek olan antrenör ve ailelerin ürünü. Ve tabii ki bu Türkiye'de gençleri spora teşvik eden öğretmenlerin, antrenörlerin, yöneticilerin ürünü. Ve biz on beş Kasım günü dünya şampiyonu olduktan sonra artık şunu biliyorduk ki Türkiye kata dalında bundan sonra asla yenilmeyecek. Ve iki bin dokuz yılından iki bin yirmi bir yılına on iki yıl geçti. Ve on iki yıl boyunca Ümit Genç kategorilerinde dünya şampiyonlarının çoğunda birinci olduk. Avrupa'yı zaten saymıyorum. Evet, bu işi biz başlatmadık. Bizden önce derece alan sporcular vardı. Ama biz artık bu işin mümkün olabileceğini kanıtladık.